Herkese merhabayım arkadaşlar. Trakya'dan size kucak dolusu sevgilerle saygılar gönderiyorum de buradan. Kırklareli Pınarhisar'dayız, beş yolda. Kendi evimizdeyiz. Pandemi dalgametresine biliyorsunuz artık sosyal mesafeyi koruyaraktan hareket ediyoruz.
Sosyal mesafe deyince de öpeceğim seni artık. Nasıl sosyal mesafe bu?
Bizim sosyal mesafemiz yok abi. Birbirimize sarılmadığımıza dua etsin. Trakya'da insan çünkü kokuşturmadan, ne yapıyorsun mağdaj demeden ya da bluetooth açmadan rahat durmayız biz. <laughs> Tabii.
Hayır.
Sabah bluetooth açıyoruz.
Bluetooth mu?
Tabii.
Sarılma unuttuk valla.
Düğünleri unuttuk. Bu yazı hepten koftiden geçirdik yani.
Sivilce bastı düğünler olmayınca bu sene valla.
Alabalık gibi kullanıyoruz dayı. <laughs> Oynayamadım, içemedim. Herkes birbirine acayip acayip hareketler. Kimsindir seni gösteriyor. Böyle böyle yapıyoruz.
Böyle yapıyor.
Mecburen böyle yapıyoruz. Olduğu kadar. Biri yarasa yedi diye de böyle olduk işte. Yarasa da yiyor, yaramasa da yiyor ipneler dayı. Vallahi bak ben fabrikada öğrendim onu, bir ara bizim fabrikada Çinliler çalışıyordu. Adamlar her şeyi yiyorlar. Sabah geliyorlar yemekhaneden. Sanki böyle ekmek arası sarımsak yapmış. Sarımsağı çok yiyorlarmış.
Bir o şerefsiz mi az yemiş aslanan şerefsiz.
Tabii o yarasa yemiş. Sırtı gökyüzüne bakan her şeyi yerlermiş. Yani yüzüstü yattın, götün yarısı gitti. Yerler adamı. Hiç fark. <laughs> Bakmışı kalktı, sağ taraf yok. Nerede benim göt? <laughs> Yerler aga, patır patır yerler adam.
Allah koru ya Rabbi. Tam bir orası kaldı.
Bu arada bir sonraki bölümde Fuat Ergin babamız konuğumuz olacak. Şimdi Salih Agam'la Emine yengemi konuk aldık. Enişte akraba değil, enişteden akraba olmaz. Enişteye kötü davranacaksın. Yağmur yağdı, dışarıda bekleteceksin enişteyi.
Ne ara ben seni?
Ama bir lafı bile var. Eşin yoksa damadın da mı yok?
O değil o. Kayınço demek steple demek. Bir dakika.
Hayır enişte benim kayın.
Neler? Benim aklım kayınçoya kaydı neyse.
Ben kayınçoya bazı iyi ki diyeyim ben baldız olmamışım. Çok güzel kız olur senden kayınçoya sıkıntı yaşardık.
Aa, sen de yedi mahalleye yeter misin?
Kafayı karıştı.
Ben gene var ya, benden olmuyor, boy kısa benim. Boy kısa dedim de aklıma şey geldi. Yeni yeni bu birinci ikinci videoyu falan çektik. Lüleburgaz'da böyle güvercin yemi almaya gitmiştim orada arkadaşıma. İşimi bitirdim, çıktım böyle kaldırımdan. Aheste aheste gidiyorum böyle, yanında iki arkadaşım da var. Bir tane pale geldi. Karşı taraftan bana seslenerek geliyor. Palenin adı Selman. Pale karşı kaldırımdan bana geldikçe büyüyor. Kemal abi, Kemal abi dedi, böyle el uzattı. Ağacın dibinde ağaç kadar kızan. Dedim herhalde uzak da öyle gözüküyor. Kızan yanıma başladıkça uzuyor. Babasının aylak vaktine gelmiş herhalde. Bayağı bir uzun. Abi dedi fotoğraf çekilebilir miyiz? Dedim çekilelim mi Salman? Salman'la yan yana bir geldik. Salman'ın kayışı benim burada. Kızanda bu kadar bacak var. Çekildik. İlk fotoğraf ben varım, Salman yok. İkinci fotoğraf Salman'ın kemeri ve ben.
Fotoğraf.
Üçüncü fotoğraf sade Salman. <laughs> Ben hiç yok. Dedim kardeşim gidin şu fotoğrafı karşıdan çekin. En azından dedim fotoğrafta ikimiz de çıkalım. Boyun dedim kaç be? iki sıfır sekiz abi. Kaç yaşındasın dedim, on yedi yaşındayım dedim. Ben dedim daha olacağım mı kardeşim? Ne bileyim abi uzarım herhalde dedi. Her neyse fotoğraf çekildik, pale atmış onu. Beni de etiketlemiş. Ben de şimdi ayıp olmasın dedim. Genç paleler hevesini kırmayın. Ne oluyor Instagram'da hikayeye ekle yapıyorlar değil mi? Ben o dalga metreyi daha kullanamıyorum. Hikayeye ekle yaptım. Böyle bir yorumlar bana.
Kafaya mı aldılar?
Nasıl kafaya almak? Şimdiki zamanın kızanları öyle bir piç. Bana ne yazmış? Kemal abi senin boyun en fazla bir altmış beştir. Ki en fazla bir altmış beş. Tutturmuş böyle. Sen boy abdestinden de muafsın. Teşekkür ederim kardeşim. Ne diyeyim ben o kıza? Ben ailenin en uzunuyum dayı. Annem bu kadar, babam benden dört parmak kısa. Pandemi girdi araya. Annem rahatsızlandı. Sürekli Edirne'ye götürüp getiriyoruz. O da bir sıkıntı. Edirne hastanede olmayacak şeyler gene bizi buluyor. Yorgun argın çıkmışım işten dayı, gittim M R ikiye. Annemin M R'ını çekecekler. Anam girdi M R çektirme. Biz de dışarı çıktık. Ana o sırada Handan kolonun dibine yanlamış. Ben de onun kucağına uzandım biraz. Kız kardeşim de bir ön koltukta oturuyor. Bir sürü de şey var. Agalar var, teyzeler var. Hiç tahmin edemezsin.
Sen...
Ben şimdi yattım Handan'ın dizine. Kendimden geçmişim dayı. Islıkla karışık bir çatal.
Sen...
Tahmin ettim ya, senfoni yapıştırdı değil mi?
Islıkla karışık bir çatlatmışım var ya. Ö, Hemar ikinin içinde on iki kişi bir anda haritadan silinmiş. <laughs> Şifalı attım. Hiç kendime dedim. Kız kardeşim gelmiş. Tanımıyorum ben onu, Duygu. Bu da hiç uyarmaz beni. O uyuyormuş. Ne bileyim.
Ha sen de uyuyorsun, duymadım.
O da uyuyor. Hemar iki deyince aklıma hala o geliyor. Bir tane pale otur anasıyla beraber. Bir kalktım güler. Buna ne oldu yani? Niye güler bu kızan bize? Abi dedi hiç sorma diyor. Sen dedi bayağı bir orkestra patlattın burada dedi. Bütün millet kaçtı dedi. on iki kişi vardı burada. Bir iş kaldık dedi. Anamı direkt sıraya almışlar. <laughs> Düşün bak ne kadar rahatlattım.
Bir an önce gidin diye.
Bitsin bunlar işte zihlenmeden bütün bölüm.
Ne ya? Bitsin bu çilede. Önceden millet osurunu gizlemek için hapşırıyordu. Koronadan sonra şimdi millet hapşırını gizlemek için osuruyor. Ne var onda yani? Ne olmuş? Hapşırınca da bir şey görmüş gibi kaçıyorlar insanlar ama. Yok maske varken hapşırıyor. Lap yapışıyor suratına maske. Bir acayip oluyor. Bana da kırmızı bir maske yaptı. Bir arkadaşım var benim tekstil fabrikasında çalışıyor. Daha doğrusu iç çamaşırı fabrikası.
Kırmızı mı?
Dantelli.
Yok dantelsiz.
He.
Şimdi o çift kat maske tamam mı dayı? Bir hapşırıyorsun şişiyor maske ağzında böyle. Bir de kalın. Büyük ihtimalle süt yerinden kapma tamam mı? Bir takayım onu beygir yemli gibi. Buradan da buraya kadar. Bir yemek yerim görmen lazım.
<laughs> Yemek yerken tam at gibi oluyor.
Ne oldu? Motor mu var?
Çok mu girer bu?
Aytekin.
O da yavaş yavaş geçiyor inadına.
Aytekin. Aytekin değil Aytekin. Aytekin mahallemizin demir ustası. Demirden don yapan adama. Çok yetenekli bir adam.
Önden kime arkadan kime mevzuydu bu dayı?
O değil o be. Balıkçı yapıyor. Yandan bakarsın Yılmaz Güney'e benzer, önden bakarsın Peker Açıkalın.
Bir şey söyleyeceğim, bana niye çay gelmedi?
Arslan açık çay alabilir miyiz canım?
Çocuklar ışıkları ayarlıyor ya, şimdi bir dayı girdi içeriye. Aslana soruyor diyor ki ne oluyor burada be?
<laughs>
Aslan hiç bozmadı. E B A T V'ye kızanlara ders çekiyorlar dayı, bozma.
Böyle hazır cevap dayı.
Eğitime saygısı varmış dayı, hiç gırk yapmadan çekti gitti buradan, yok oldu.
E Arslan normalde öğretmen.
Aa!
Hangi bölüm?
Arslan hocam öğretmen yani. Bakma bu babasının kahvesi.
Öğretmen ama çay dağıtıyor.
Köpeğe kim kışkırttı be?
Köpek örüyor dayı.
Ya bizim Yağız büyüdükçe değişik değişik böyle hareketleri ortaya çıkmaya başladı. Geçen benim araba yüz elli bine geldi dedik bir triger kayışı değiştirelim. Gönderdim Burgaz'a arabayı. Nejat abi değiştirdi triger kayışlarını, bakımlarını, yağ filtresi, polen filtresi bilmem ne bok bir sürü yaptı. Araba yok. Bende zaten biraz tevekkellik var. Motora benzin almayı unutmuşum. Motorda da benzin yok. Aldık kızının bisikletine.
Eyvah.
Yaz da çok sevmiyor değil mi vermeyi?
Bisikletini seviyor çok, hiçbir şeyini vermiyor. Öyle bir fesat bir kızım.
Vermeyi sevmiyor.
Buna mı benzedi, ne yaptı? Orada bir amatörlük yaptık işte. İlk elin günahı olmaz bak.
<laughs> Selim, Selimiye.
Ustalık eserimiz öyle değil ama. Göksu'yu gör felaket. Ondan sonra diyorum oğlum senin bisikletine gideyim işte dedim birkaç gün. Araba yok, motor yok. Normal çocuk ne cevap verir?
Al der.
Tabii ki baba.
Baba senin yapacağın iş dedi bana.
Değil mi be, azıcık sert.
<laughs> Alkışlara bak. Arkadan alkışlıyor.
Bu da mahalleden kankası galiba.
Tabii biliyor olacakları var. Değişik değişik cevaplar vermeye başladı. Şimdi andanlar bir tarafı langazalı bunların. Kokar ayaklı langazalı. Yağız eve bir geliyor vallahi billahi sanki peynir tenekesini bir beş gün güneşte bırakmış. Kızının dokuz yaşında kızının ayağı kokar mı be?
Tuzlarınız mı var orada?
Tuzladık da demirleme de yaptık ona.
Ha suya.
Patlattım gözler bu kadar oldu. Soğuğa alışık olsun diye soğuk suya sokarsın dolduğu zaman. Çelikleme denir ona.
Kızan şoklanmış.
Gözler bir kere bu kadar dışarı çıkıyor. Hani o palamutu şoklarsın ya gözler fırlar. Aynen öyle bir kız
Ay.
Ruslar yapıyor be. Vaftiz evet aynen. İşe yaradı mı?
Yaradı. Kışın bile atletle geziyor kızan. Şimdi doktorun biri demiş ki kızanlar bizim var burada. Onlar atletle yaşıyor mesela. Doktor demiş ki ya demiş bizim kızanlar alı üstünde hasta oluyor. Ya demiş senin bu kızanlar nasıl demiş ve bu kopiller kısa koluyla gezerler kış günü. Demiş biz onları çelik yedik. Nasıl demiş çelik yedim mi? Doğduğu gibi demiş ilk gün içerisinde soğuk suya sokarsın kızan soğuğa bağışıklık kazanır. Doktor demiş tamam be ben ikinci çocukta bunu yapacağım. Doğar doğmaz kızan aradan bir gün geçiyor. Bir çelikliyor kızanı. Ayda ciğerler bozuluyor kızana. Başlıyor öksürmeye falan. Yakalamış agayı demiş ya buraya be anneme demiş çelikleme yapınca geçiyordu. Seninki nasıl hasta mı? Benimkinin demiş anası da çeliklemeli. <laughs> Sonradan sokmayla olmuyor. Baştan aile bireylerinden birinin sokulmuş olması lazım. Yani suya. <laughs> Çelikleme öyle oluyor dayı. Biz de yaparız. Çeliklemeli mesela. Yaz kış atletle gezer o. Ölmüş mü? <laughs> Oya var ona.
Böyle sesler öyle.
Tabii oya var. Bir muhabbet var ölmüş mü? Şimdi akrabalar vardır böyle. Uzaktadır cenazeye de gelmek istemezler tamam. Bir cenaze olur ararsın. Ya işte Mehmet Aga eniştem öldü be. İlk önce bir şaşırma şeyi gelir buraya. Nasıl be? Nasıl? Ya işte ölmüş de. Kaç yaşındaydı bilen. Ya işte bırak dedi altmış beşti yetmişti. Gelsene sen burayı cenazeye bir akşamüstü kaldıracağız. Vay be. Öldü demek. Ya gel işte adam ölmüş yani. Niye şaşırıyorsun ki? İnsanlar ölebiliyor ya.
Geleceksen gel.
Vay be ölmüş mü? <laughs> Gidi mahalleye ayağa kalırız biri öldü. En uzaktaki akrabaları ararız. Ama akrabaların gene yarısı en gerek. En gerekli zamanda en gerekli sokarlar adamı. Ama benim akrabalarım iyi gene.
İyileri de vardır böyle. Geçirecektim ama bizimkiler izleyen olursa düvele.
Ne yemedi mi? Kaç tane kayınço var sende?
Bir tane var.
Bende var sekiz tane. Ben Handan'la ilk çıkmaya başladığım zaman benim bir arkadaşım var, onun dayısının çocuğu. Ona dedim dedim ben dedim Handan'la arkadaşlık ediyorum. Yarın öbür gün evleneceğim.
Ciddi düşün ha.
O da benim sekiz yaşından beri arkadaşım. Yaptığı harekete bak. Çatıda oturuyoruz, kuşları uçuruyoruz. Pirket var altımıza. Mok yaptı bir kere. <laughs> O ne ya? Ne bileyim değişik bir tepki verdi. Mok yaptı. Bizim tornacı veya bom. Mok yaptı. Aldık pirkete gitti çatının ucuna oturdu. Konuşmaz benimle. Halasının kızını isterim de. Adam bana dokuz sene kayınço dedi. Ben onun halasının kızıyla evliyim. O bana kayınço diyor. Yedirememiş kendine o kadar.
Ter, ter. <laughs>
Daha geçen sene enişte dedi birkaç kere yanlışlıkla, Ağzına dolandı.
Yanlışlıkla.
Şimdi alıştı ama enişte değil. Bizde herkes meraklıdır tamam mı? Oyun oynuyorlar falan telefonu çalıyor. Bir arkadaşının babası ölmüş. Babası doksan yaşında. Çalıyor şimdi telefon. Alo. Oyun duruyor şimdi. Yapma be. Nasıl olmuş? Yapma be. Yazık be ya. Yapma be. Kenardakiler deliriyor. Ne olmuş be? Ne olmuş? Eyvah. Ocağı söndü adamların. Olur be. Oğlanı gömerler be. Allah taksiratını affetsin. Yapma be. Buradaki... Ne olmuş? Dur be ana. Dur bir dakika anlatayım. Dursana bir. Vay be. Fedai abi ne olmuş be? Tamam arkadaş sonra görüşürüz be. Ocağı karardı insan. Kapatın ne oldu? Veysel Aga ölmüş. <laughs> Veysel Aga doksan yaşında. Bir de
Ay Kemal abi çok yaşa sen.
ne diyecektim ben be?
Sütyenden maskeden bahsediyordun abi.
Sen çok geride kalmışsın aga. Sen hep geç geliyorsun demek ki. Ama olsun geç gelen iyidir. <laughs> Ya anlat tuzluk gibi oturmasana be. Bizimkiler genelde kamerayı günlerde gördüğü için.
Hayır, biz düğünlerde kamerayı görmüyoruz.
Nasıl görmüyorlar? Altını çok olan kameraya doğru oynuyor.
Hayır öyle değil, bilezikleri bilezikleri.
Bilezikleri şakır şakır şakır. Kimisi gene böyle.
Bir de genç kameramanlar böyle genç kızlar işte herifler çok çekili böyle.
Dünyanın dayağını yiyorlar ama. Ahmet sen aşinasın bu işlere Ahmet.
Evet abi canlı gördüm.
Abi bizim burada bir herkes tanır burada. Şovmen abi vardı zamanında. Kamera çekiyor düğünlere. Biz de gidiyoruz onunla beraber kamera tutuyoruz işte ayaklarını tutuyoruz. Tef çalıyoruz düğünde falan. Orkestralı bizden. Köylerden düğün almış çekiyoruz. E biri play'e basmayı unutmuş. Aga geldi düğün kaseti isteme.
Ama
O sıralarda bir de V H S kaset devri.
gitti mi herifin düğün?
Herifin düğün zaten çekilmemiş ki ama gittisi ne?
Sen bastın değil mi? Bak yapma bir de.
Sen bas yoksa bize basarlar. Abi adam düğününün kasetini almaya geliyor. E kaset yok. Aga sen otur böyle biraz yarım saat bir saat içinde bir kaset yapıyor. Oradan çalıyor biraz, buradan çalıyor biraz. Gelin başka, damat başka.
Bütün düğün. Yer mi onu be hayvan terli.
Ar- araya da şeyler de serpiştirmiş.
Sünnet.
Yok sünnet düğünü değil. Keşke sünnet düğünü olsa.
Tam keserlerken çekirlerdi eskiden. Aman ne kötü tecrübeler ya.
Ya keserlerken çekseler iyi.
Oo.
Kiraladığı filmlerden de bazı kesitler var içinde.
Aa! Bakıyor.
Düşünsene kaynananla oturuyorsun düğün kaseti üstü şlak ekranın ortasına.
Alman kopya.
Allah.
Çok zor.
Kara bir mango, kara bir marsık.
Oh, ay karnım ağrıdı.
Aga bir V H S çekiyor abinin kafaya. Üç tur dönüyor V H S. O kapalı pasajdan çıkmaya çalışıyor. Hani böyle hayvan sıkıştırıyor, duvarlara tırmanmaya çalışıyor. Asılıyor kimse yok. Asılıyor üstte bina var. Bir dayak, bir dayak. Arada bizi de ısladı. İki tane bana sardılar çıkarken. Ben dedim bunu çırağım. Ştav, ştav iki tane bana kısa kısa yakından. Kulak tozuyla karışık.
Şeyi anlatsanıza. Emine abla dizide oynadı ya.
Babamın o günden sonra tansiyon yerine oturmadı herifin.
Niye?
Ben bir kanalda, bir dizide işte bir rolüm var. Bayağı da iyi bir rol yani. Ama insanlar rolümü bilmiyorlar.
Aa, dur bak babamı aradım, baba dedim bak Emine çıkıyor hani her şey tamam. Sonra babam meyhaneye gidiyor. Bizim de dayı biliyorsun meyhane olayları yani bir seremoni. Çünkü babam da her akşam gider meyhaneye hiç karışmazlar. Abi oturur.
Zaten kadro belli.
Ha.
Yanakların yarısı dışarıda. Herkes de basur patlamış.
Kıpkırmızı herkes.
Ha hep ondan mı öyle oturuyor babana falan?
Adamcağızı mahvetti şurada be ya.
Ana babam bize sürecek.
Vallahi. Gidiyor diyor ki arkadaşlar ya bu sefer diyor gelinim çıkacak benim için özel bir akşam.
Hep beraber seyredelim.
Oo diyorlar sarayın gelini çıkıyor. A T V'de dizide meyhane sus pus.
Meyhaneye susuyor herkes beni bekliyor.
Açıyorlar koca ekranlarda. Bir çıkıyor. Pavyon kızı Şeyma. Babam böyle kalıyor. Tamam neyse kapatın sonra izlerim. <laughs> Herkes geliyor. Abi roldür be şey yapma ya. Biz biz kız aramızı biliyoruz öyle değil mi?
Olmuş artık hem.
<laughs> Herkes teselli.
Okşan bunlar sıkıntılı isim. Biz için ettik isimlerini yani.
Bizim sülalede bir isimler var.
Sen onu bırak ya.
Bir isim duydunuz mu?
Var bizim burada komşu. Hem de çok fena vallahi düver bizi bak.
Varmış işte.
E benim annemin teyzesinin adı Güvercin ona bakarsan.
Bak şimdi ben sana güvercin mi?
<laughs> Tabii. Güvercin koyacak isim bulamamışlar. Kızan kalabalık herhalde yapıştırmışlar.
Bak şimdi benim annemin adı Zatiye, anneannem Rukiye, teyzem Kadriye, babaannem Necmiye, yengem Bahriye, halam Nazmiye, diğer halam Zülbiye, yan komşular Mersiye, Suriye, Bakiye, Fadliye.
Suriye mi?
Bakiye var Bakiye.
Eksi bakiye mi? <laughs> İkincisi olursa artı bakiye koyarsın.
Bizim tüm köy böyle. Bir benim Emine herhalde.
Ana doktor geldi. Vay hocam, hocam kalbime sevda battı. Doktor Edirne'de en arkada oturuyor. Önünde otuz kişi var. Dolu koltuklar böyle full. Kardiyoloji miydi orası be?
Evet.
Kardiyoloji oturuyor. Ben de Handan'la ne için gitmiştik oraya be?
Çocuğu getirmiş.
Ha çocuğu Yağız'ın o zaman Yağız tedavi görüyor.
Bak
otuz kişi var önünde. Ah bir baktım Mehmet Aga. Ya dedim hocam bizi dedim ne hallere düşürdün bak. Ta nerelerden geldik buralara attın bizi dedim. Senin yüzünden oldu bunlar. Bakmadın bize. Bacak bacak üstüne atmış böyle indirdi. Kardeşim ben sana nasıl yardımcı olayım? Ben jinekoloğum der. Sen erkeksin. Ne yapayım sana?
İlaç mı yazayım, hap mı yazayım, fitil mi yazayım der. En baba sana yazarım bir binlik fitil dedi.
Ama bozmuyor kendini.
Kendini gümüşlersin dedi. <laughs>
Şimdi Milli Eğitim'de çalışırken öğlen paydosuydu. Tabii takım elbise kravat. Ben oturdum Milli Eğitim Müdürü'nün masasına. Baktım bir tane Antalya'dan gelmiş tayin atama olmuş kızınla babası. Geldi içeri, vurdu kapıya girdi. Buyur müdürüm dedi. Dedim buyur hoş geldiniz güzelim. Biz dedi Antalya'dan geldik, Cevizköy'e tayin olduk. Oturdular muhabbet dedim. Hoş geldiniz. Yalnız dedim sizi merkeze aldırın dedim, biraz görev yapın orada. O arada bizim Milli Eğitim Müdürü erken geldi.
Geldi.
Gerçek olan, gerçek Milli Eğitim Müdürü geldi şimdi.
Gerçek. Evet bak şerefsiz. Dinlemiş bizi. Vurdu kapıya ama kuvvetli de kendi. Vurdu kapıya. Buyur müdürüm dedi, bir isteğin var mı dedi, misafirlerim var. Ben tabii değiştim bir de.
Gerçek müdür gelince ama hiç bozmamış.
Dedim evladım iki çay elden al getir, misafirlerim var dedim. Bu gerçek ya. Hemen gitti aldı çayları getirdi. Müdürüm dedi hizmetlim bayağı kuvvetli dedi. Bunlar dedi hiç çalışmıyor. Yani bir paspas bile çekmiyorlar, iki çay getiriyor.
Milli Eğitim Müdürü be.
Kendine geçiriyor bu arada.
Tamam.
Ondan sonra siz gidin ben sizi halledeceğim işinizi. Ama o gittikten sonra ben şimdi müdür gelecek ya. Dedim ben şimdi gel Mehmetciğim dedi.
Kovuldum herhalde.
Buyur müdürüm bir saniye çıkarım takım elbiseyi kravatı. Hayır dedim kravat sana zorunluluk yapmasın, asacak beni çünkü. <laughs>
Tutacak yer kalmasın yani.
Dedi bir daha sakın öyle bir şey yapma. Yarın geldiği zaman dedi seni göremeyecek burada dersin. Edirne merkeze çıktı.
Tayini.
Müdür oldu. Ben kaldım onun yerine. E anladı ama sen de hizmetlisin kalamazsın dedim.
Abi yanlış anlama, senin gerçek mesleğin de ben kafam karıştı.
Ben de meslek çok.
Eyvah.
Arkadaşlar geçen bir yere de konuk oldum. Kardeşim rica etti. Şimdi kanaldan ayrıldığımı zannetmişler. Babala'da babalamaya devam edeceğiz. Yani o kanaldan ayrıldığım anlamına gelmiyor başka yerde bir konuk olmam. Ayrılırsam da bu işi yapmam zaten büyük ihtimalle. Bizim pis bir huyumuz var dayı, başta da söyledim ben. Yola çıktıklarımı yolda bulduklarımı değişmiyorum.
Şeker vereyim mi? Ziyan olmasın.
Bu şekersiz çay içenlerin de şeyini hiç anlamıyorum ha. Öyle bir havaları oluyor onların, biliyorsun değil mi?
Şeker almıyorum.
Şeker almıyorum. Bir de şey karamel macchiatocular var. Anası leğende yıkamış, soba arkasında kurutmuş. Karamel macchiato alabilir miyim? Starbucks'tan kahve içmeden kendime gelemiyorum.
Karamel macchiato.
Ulan o Starbucks'a önem verdikleri kadar işkembe çorbasına önem verseydiler şimdi başka bir boyuttaydı.
Sonra.
Enişte bugün gittim kendimi okutma. Bizim abamız var. Nefesi kuvvetli, onu okuttum kendimi, mahallemizin anası.
Arada lazım tabii.
Dua okuttum. Çok nazar var. Andanın da nazarı değer. Bak bu baksın mandayı devirir. Kemancıya dedi teşini bunun gözü çıkacak, adamın gözüne vurdular filmde. Yalan mı? üç saniye ya, üç saniye. Film çekiliyor ya, beraberdik filmde. O delirme sahnesi çekiyor ya, davullar patlıyor bilmem ne. Kemancı da garibim çalıyor burada. Bağlamacı da çalıyor böyle. Bu dedi bak işte kemancı bağlamacının gözünü çıkaracak dedi. Bir adeta göze.
<laughs>
Hamdi Hoca bağırıyor, bunun gözüne ne oldu? Bunun gözüne kim ne soktu? Adamın gözüne girdi ya.
Emre de çok o konularda şeydir. Maşallah dedi ölüyor işte o.
Bu yaz Asos'ta işte. Kuzenim teknesiyle gidiyoruz. Dedim ki ay ne güzel tekne ya dedim. Daha dedim.
Gık dedi ses dayı.
Daha yeni ha tekne.
Motor.
Bir baktım arkadan kapkara bir duman atıyor. Bozulduk kaldık. Sonra yat yat bayağı uçak.
Tekneyi. Bakma bana yandan. Dur ben bu tarafa döneyim de bizi de ayaktan devirmesin.
Bizi kurtarmaya geliyor Zodyak. Aa dedi ne çabuk geldi Zodyak <laughs> dedi.
Zodyak bozuldu.
Kızan da orada karşıda kaldı, kızan yanımıza kurtarmaya gelemedi.
<laughs> Enişte sende bir şey yok.
Çenak. Eh be hocam ne sağlam kızansın dedi. O günden sonra iki tane tansiyon hapı içiyor. Aynı kanala gittik, kapandı, son program oldu.
Buraya.
Sürekli halay çekilen kanal var ya.
Aa, benim en sevdiğim kanala beynini çıkaracaksın, aldıracaksın böyle. Gideceksin orada alay başı olacaksın. Oo, sen bir milyar üç yüz milyon milyar melek.
Sen bu parayı ne
Benim telefonumda bu Melek Subaşı da kayıtlıydı Handan. Çünkü ben bir ara kredi kartını patlattım, hep bana soruyordu. Ondan sonra bir de zaten şeyi öğrendim ben. Sibel Kekilli'nin pornografik sinemadaki sektöre kredi kartı borcu yüzünden girdiğini öğrendiğim günden beri kredi kartı kullanmıyorum ben. <laughs> Balıklı'da çalışıyorum, ne hayaller kuruyorum. Şimdi belediyeye başladım işe. Balıklı'da bizim bir kanal var. Kanalizasyon. Aklımda benim bir kanala çıkmak vardı ama A T V mi, Kanal D mi?
Bok içine değil ya.
Kanala girerken çıkarken kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Kanal görevlilere kabuk içinde. Agam bir kesmenti çıkarmış bildiğin silindirik kitle böyle. Ben kazmaya çalışırım, yanımdan geçer. Aleykümselam. Kanalizasyon bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yapılmış. Babamlar falan çalışmış inşaatında. Böyle bir araba geçecek kadar bir kanal. Yanları böyle taş duvar örülü. Babam da usta. O babamın meşhur arkadaşı var. O da usta. Bunlar beraber duvar yapıyorlardı. O duvar nasıl çökmemiş hayret. on metrede bir şarap tıpası çıkıyor duvardan. Tam on metre. Betona sokmuş. Adamlar on metrede bir şişe şarap içmişler. Şarap tıpası gene bu kadar. Cinayet aleti gibi bu kadar uzun. Herhalde ilk gelen içer mi yapıyorlar? Ne yapıyorlarsa. O mahallenin muhtarı dedim. Bu on metrede bir tıpa çıkıyor. Bunların şişeleri yok. O zaman şarap altmış kuruşsa şişe altmış beş kuruştu bu oğlum. Depozitoluydu hepsi diyor. <laughs> Şişeyi geri getiriyorlar. Çalışıyorlar bunlar bir de. O kadar sarhoş kafayla. Ben bunları bir gün Ataköy'e götürdüm. Ev yapacaklar taştan. İki oda yani. Bir odasını yaptılar. Pencere bırakmamışlar, itfaiyeyle çıkardık. Ben şarap getirdim onlara. Bunlar sarhoş kafayla içtiler içtiler. Öre öre muhabbet sohbet. Öre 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 öre. Ölmüşler bir blok. Cam yok, kapı yok. Ev sahibi geliyor. Geziyor etrafında cam yok diyor bu evde. Kapı yok. Bağırıyoruz, babam içeriden ses veriyor ama durmuş hele aga mort. Dedim alamadık, en son getirdiler itfaiye gibi böyle büyük bir dalgametre. Onu sarkıttık, öyle aldık adamları.
Bizim Salih bir gece sen içmiş, nereden acaba geldi?
Balkonda iş.
İçtim de. Ha balkon. Gece uyuyorum, bir ses sanki bir yerden bir dereler dereler şaldır şuldur şaldır şuldur. Yatak odasında oradan o kadar net geliyor ki ses, sanki biri benim kafama yapıyor.
Dayı bizim o holdeki bir alçıpan bir şey var. O bildiğin kapı ama. Tuvalet kapısı gibi.
Onu tuvalet zannetmiş. Kedi de bunun başında duruyor, ne yapıyor bu diye. Bu yapıyor ama.
Ben de koridor.
Koridor.
Bizim, bizim mahalle bir aga vardı onun gibi. Aa, ışığı da kendinden yanıyor bürüme gülüm deyip de şar buzdolabına. <laughs> Neler var?
Bir de sen geceleri bir şeyler de görüyorsun. Kalkıyorsun, biri geldi.
Ama o senin yüzünden tebrik ettin beni.
Biz evlendik ilk bu nara atardı. Vallahi nara atardı evin içinde.
Aman be.
Yeeey. Uyurken kalkarım yanımda bakarım acayip acayip. Yani dedim Allah'ım yarabbim kiminle evlendik biz? Anlam beni kameraya çekmiş. Vallahi bile kendimden iğrendim. Sigaraya bırakmıştım kalkarmışım bir de bardaş kurmaya çalışmışım. Sigara yakarmışım kendi kendime yatakta.
<laughs>
Dayı arkadaşım biri geldi dedi arkadaş dedi bana dedi binlik Viagra alsana.
Tövbe.
Dedim ne yapacaksın ona beygire mi vereceksin? Yok dedi be var aklımda bir şey. Şimdi bu anasıyla babasına güzellik yapmış. Tabii artık doksan artıları oynuyorlar, yaş gelmiş. Alıyor abi meyve suyunu Viagra'ya atıyor mu? Deve lokması gibi. Onu çalkalaya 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 eritiyor içinde.
Eritiyor.
Akşam geliyor sofraya koyuyor böyle. Alın diyor size meyve suyu getirdim. Dört karışık olan var ya aprika mı mı ne diyorlar onlara onlardan.
Ee,
Diyor size meyve suyu getirdim. Aa iyi getirmişsin kız hanım diyor yemekte yer, içe, içeriz biz de.
İkisi çekiyor.
E tabii şimdi o ben sen de iç ben karnım tok diyor ben içmeyeceğim. İnsanlar yemeği yiyor. Meyve suyunu da içiyorlar. Aradan yarım saat geçiyor.
Kamışma.
Başlıyor sağdan. Sıcak mı oldu sanki? Camları açsanıza biraz. Sen kahveye çıkmayacağım ta. <laughs> Bakıyor bizimki kıvama gelmiş. Çıkıyor kahveye. Bir saat sonra bir gittim ben anamın saçları ıslak. Böyle varmış. <laughs> Kurutmaya çalışmış fakirim. Babası sorarmış. Oğlum var mı o meyve suyundan ta?
Başka.
<laughs> Bir de şöyle bir şey var ya. Benim bir aradım çıkacak. Şimdi insanlar alamıyor.
Sana mı gönderiyor?
Utanıyorlar. E tabi git gel git gel günde beş kere gidiyorum. Hayır diyor be bu kadar kime alıyorsun bunları sen?
Ha sen mi Allah arkadaş?
Ya alıyordum ben utanmam hiç çekinmem öyle şey. Ama yaş olmuş yetmiş ne olacak aga yürüyeyim hakka yürümesi lazım. Yengeme yürümeye çalışıyor.
<laughs> Yanlış yere giriyor işte, sen işine girecek.
Yani.
Buraya kadar gelmişken yengem bir parça okusun mu?
Ağlayamadım. Okusun be ya biz.
Okuyayım.
Okusana bize bir parça.
Oku bize bir şarkı be ya.
Okurum. Okurum.
Koray Agama anayım şimdi. Bir fa diyez ver. Forte. Koray Agama gelsin bu.
İnşallah beğenirsiniz.
Oku hocam.
Benden öncekiler hangisini yaz bilmiyorum. Kıl olayım ama ne yapayım, çalayım bir de.
Ya ne yapacaksın sen senden öndekini?
Nasıl bir gönlüm geniş
Bonservisi sende.
Ay sanki sen bana yazdın da bana laf ediyorsun.
var ya bak. Yazmadım mı nankör? Yazdım ya geçen de.
Yazdın mı?
En çok o tıklandı YouTube'da.
Ha.
Üç, dört.
Kayboldum kendi içimde, kuytulardaki ruh gibi. Aradım kendimi kendimde, gücüm kalmadı direnmeye. Sen sevgimi hafife aldın, ben aşkına esir kaldım. Ah Allah'ım nasıl yandım, zalim kuluna aldandım. Sen sevgimi hafife aldın, ben aşkına esir kaldım. Ah Allah'ım nasıl yandım, zalim kuluna aldandım. Aşklarmış insanı bitiren, ateşten gömleği giydiren. Ne zormuş sevilmeden sevmek, için ağlarken gülmek.
Aşk bitmeliymiş çaresiz, kalp atmalıymış sevgisiz. Ah, sanmışım aşk kolaymış, narı aşkta yanmakmış. Aşk bitmeliymiş çaresiz, kalp atmalıymış sevgisiz. Ah, sanmışım aşk kolaymış, narı aşkta yanmakmış.
Oynuyorsun bu oyunu, yapıyorsun bu sporu yenge.
Aa,
Hocam klarneti akat öttürüyorsun be.
sana yazdığım şarkıyı çal da göreyim.
Tonunu ne bilmiyorum ama.
Ben de bilmiyorum.
Püh sana bana şarkı yazdın sen daha.
Tonla mı yazıyorum şarkıyı?
Yazmak müzisyensin sen nasıl biliyorsun tonunu?
Bırak tonumunu ben bilmem.
Ton ne? Çok sevsek, hep sevsek ama gitmesek, susmasak, küsmesek, bizden gitmesek. Her gelene dayanırım, sensiz olamam. Gözlerimi unuturum, sensiz bakamam. Hoş geldin sevgilim, gülüşüme sebep oldun. Leyla'yı seninle ruhumda buldum. Bitti. <laughs>
O kadar mı yaptın bana? Abi ben yarım porsiyon adam mıyım? Bana o kadar mı şarkı yaptın be kosar?
Leyla diyor lan, daha ne desin?
Leyla diyor lan ne diyorsun? Abi Leyla mıyım ben?
Sen değil, ben, ben.
Yengen de öyle benim çorapların on tanesini yıkıyor, beş tanesini yıkamış. Dayı sana şarkı yapmışlar, bize Nescafe yapınca bizim ateşimiz kırk dereceye çıkıyor demişler.
Oo.
Yapmaz mı? Sen yap be.
O zaman teşekkür et.
Teşekkür etme, tebessüm et.
Vay. Ya etme etme, vazgeçtim. Teşekkür et.
Sen nasıl kandırdın bunu be?
O yıl ses eğitimde hocaydım. Diğer yıl müdür oldum. Müdür oldum.
Seks eğitimi mi?
Ses eğitim bölüm başkanı.
Yok, sen oraya geldiğinde Emine
Yok ben başka bir şey anladım.
O başka bir
zaten.
Ben başka bir şey anladım.
şey anladı.
Aman diyecektim olay başka yerlere gidiyor. Salih Demirci enişteme ve Emine Özat'a ablama çok teşekkür ederim. Geldiler, neşe kattılar.
Biz
Biz teşekkür ederiz.
İki tane de güzel şarkı patlattılar arka arkaya.
teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok.
Biz çok mutlu olduk.
Ben de çok mutlu oldum.
Evet.
Onur duyduk gerçekten.
İnşallah son programımız olmaz Emine abla.
İnşallah.
Besmele ile girdin mi kapıdan içeri bırak.
Vallahi besmeleyle girdim.
Beni geçtim, kahve kapanmasın.
Ayetel Kürsü okudum.
Çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür ederiz.
Şimdi anamı götürüyoruz bazen. Kemoterapi alıyor ya Edirne. Anam kemoterapi aldığım için ejderha çıkıyor. Yoldan geçene suyuyor, ona sataşıyor, buna sataşıyor. O kenarda oturan solucan aga ne der bana? Karıyla iyi geçin. Yani öbür gün sen de çaptan düştüğüne böyle olursun der bana. <laughs> Ya dedim dayı felaket tellalı mısın? Gündüzün gündüz vakti oturmuş dedim çam gölgesine. Oksijen çarptı, sen nerede yaşarsın? Burgazlıyım ben dedim. Hastane bahçeleri felaket abi ya.
Tabii canım, ben annem için kaldım, ben de bir ay kaldım ama o bir ayda var ya yani neler görmedim. Bir tane kız vardı yoğun bakımda çalışıyor işte ama kızcağız da sıyırmış artık yani. Bir de şizofreni tarzı hastalarmış herhalde yoğun bakımdakiler. Olmayan şeyleri görürlermiş hep işte.
Allah insana taşıyamayacağı ayıp vermez, beyinlerini alıyor.
Abi bir tanesi gene Azrail'i görmüş ya. Demiş, demiş geliyor demiş, alacak beni demiş, almış götürmüş, <laughs> ölmüş.
E aga demek ki görmüş yani.
Yarım saat ölmüş.
O doğruyu görmüş bence.
Vallahi görmüş onu. Gece diyor üçte diyor biz de uyuyoruz şimdi diyor. Bağırıyorlar diyor. Hu, koyunları götürüyorlar. Kuzuları götürüyorlar. Adam çobanmış. Elleri de var. Taş yok mu taş? Hu, bağırıyorlar.
Bari yoğun bakımın içinde.
Gece üçte tabii yoğun bakımın içinde. Bir tane daha var diyor. O da hep diyor çıksın istiyor diyor. Gel buraya gel gel. Ne oldu be amca? Çıkar beni pantolon arkasında beş yüz lira var al onu verelim. <laughs> Tabii o da Salman amcana. Gene Salman diyor ki duyuyorum ama diyor gene diyor.
O, o kafalar gittim çok fena. Benim dedemin beynine pil taktıydılar, zayıflıyordu. E kimse tanımıyordu.
Bir nasıl be?
Alkalin pil. Ne bileyim pil işte. <laughs> Kafaya takıyorlar onu. Walkman. Kimseyi tanımıyor.
Hadi be.
Kafa gidiyor tabii.
Ama yavaşlıyor rolantide.
Rolanti alıyor kendini. Dedem öyle oldu mu? Kafaya pil takıyor, zayıfladım, kimseyi tanımıyordu. Babaannemi suyuyordu. Ana, avra, bütün mahalle ayağa kalkıyordu. Bir tek beni tanırdı. Benim adımı o koymuş çünkü. Oradan hatırlıyor beni. Bunun adı demiş Kemal olacak. Allah'tan bütün kadroyu Cumhuriyet kahramanlarına göre kurmuş. Fevzi, babamın adı Mustafa, benim adım Kemal. Hep öyle Cumhuriyet kahramanlarından koymuş.
Ya ne güzel.
Sude, şey, senin adın neydi be adını unut. Eda'nın.
Ay o zaman görüşürüz abi.
Dayı sen, dayı senin pil olayı <laughs> bence başladı.
Benim pil zayıfladı herhalde ondan.
Senin pil bayağı zayıflamış.
Beni üstten kapatıp açmak lazım öyle.
Sarımsak sok kulağa. Her şeye gelir abi. Dişin ağrır sarımsak sokarlar.
Niye illa bir yerlere...
Tabii öyle. Başın ağrır sarımsak sok kulağına, doğal antibiyotik.
O kulaktan değil, yanlış anlamışsın onu.
Kulaktan değil o. Hastaneye gittim ben bugün. Nasıl sıra beklerim, dişim nasıl ağrıyor? İğneme beynime vuruyor. Bu tarafım düştü komple. Dedim gideyim bir iğne iğne yaptırayım, bir şeyler yaptırayım. Geçsin gebereceğim diş ağrısından. Anırıyorum balkonlardan. Peder diyor bağırma evin içinde. Git nereye gidersen git. Çıktım gittim hastaneye. Bir mahallede bir kamyoncu aga gelmiş. Doktor ona yazmış fitil. İki tane de hemşire var yanında. Ne yapacağız bunlar? Kakacağız mı? <laughs> Hocam der bunun hapı şurubu yok mu? Bizim bileziği bu saatten sonra bozdurmayalım der. Adam kamyoncu ürküyor öyle şeylerden. Ne dedi diyor? İlla kakacağım dedi diyor. Başka bir şey demedi diyor.
Sen kamyoncularda bunu biliyor musun?
Çek şunu bu tarafa doğru. Ne bu?
Abi ne biz gidiyoruz. Araba geliyor şimdi böyle karşı şeritten. De böyle yapıyor babam. Babam da böyle yaptı. Baba ne yapıyor dedim. Bu ne oluyor yani? Sonra durduk. O iki tekerlek olur ya, tekerleğe taş sıkışmış. O bu demekmiş.
Ha bu o tabii canım.
Tabii tekere ta- yok böyle de böyle be. Ben şey yaptım böyle böyle. Çünkü böyle yanlış anlaşılır.
Ya onu bu, bu tarafa doğru yap. Bana, bana neye varsın onu?
Tabii onlarda farklı terimler var.
Tabii davulcularda da var. Ahmet çok iyi bilmesi lazım aslında.
Motor arabasına damat dönüyor. Diyor ki böyle yap diyor. İşte
Çifte telli.
bunu yaptığımı çarşı karışır. Toz toprak.
Eyvah.
Rap bam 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 barari dan dan.
Dan dan
Gibi.
Bir de gelin evinde şöyle çalar. Sımsıkı taş gibi dimdik bekler, sımsıkı taş gibi dimdik bekler. Hastaneden nasıl geldik buraya? Hayret.
Rak tak tak tam da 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 da.
Sizi bu sene düğünsüz bırakmadık. Al bakalım, yaptık bir kısır düğünü de burada iki dakikada. Trakya'dan sevgiler. Öpüyorum hepinizi. Nasıl neşen yerine geldi davulla klarneti duyunca. He? Senin de var bir tarafında Trakyalılık.